Herkese merhabalar. Size şu an Alanya'dan sesleniyorum. Alanya şehir merkezindeyiz. Biraz sonra Alanya'nın en güzel mekanlarından olan Alanya Kalesi ve Kızılkule bölgesini sizlerle beraber gezmeye, güzel fotoğraflar almaya devam edeceğiz. Evet, Alanya Kalesi'ne böyle bir yoldan yukarıya doğru çıkıyoruz. Tam karşınızda yukarıda gördüğünüz kısım Alanya Kalesi'nin surları. Bu yoldan yukarıya doğru tırmanıyorsunuz. Buraya ulaşım iki türlü yapabilirsiniz. Özel aracınızda olursa çok rahat. Bir de aşağıda Alanya Belediyesi tarafından teleferik kurulmuş. Bu teleferikle de Alanya Kalesi'ne rahatlıkla çıkabilirsiniz. Burası denizden yaklaşık olarak iki yüz elli metre yükseklikte bulunan yüksek bir bölge. Bu bölgeye özellikle özel aracınız varsa rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Kaleye doğru çıkarken bu yollardan devam ederken surları görünce dikkatimizi çekti. Dikkatimizi çekince de bu surları sizinle paylaşmak istedim. Şöyle aşağı doğru yavaş yavaş döndürdüğüm takdirde şu an yerden ne kadar yüksekte olduğumuzu rahatlıkla görebilirsiniz. Tabi buranın mimarisi çok eski. Selçuklu dönemine ait bir mimarisi var. Sultan birinci Alaaddin Keykubat döneminde inşa edilmiş bir kale burası. Çok gözde bir şehir. Tarih boyunca hep devletlerinde gözdesi olmuş bir şehir. Şu an Alanya'da, Alanya'da e, yerli ve yabancı turistler bu bölgeyi çok iyi keşfetmeye çalışıyorlar. Şu an tam karşıda gördüğünüz o teknelerde turistlerin gözdesi olan, özellikle koylarda ve mağaralarda gezinti yapılan e, tekneleri görüyorsunuz. Kaleye doğru çıkarken Alanya'nın bu eşsiz manzarası bizi mutlaka yolda bir durduruyor. Bu manzarayı bu şekilde gördüğünüz zaman sizler de Alanya'nın ne kadar güzel bir şehir olduğunu rahatlıkla anlayabileceğinizi düşünüyorum. Evet, Alanya deniz kenarında kurulmuş, aynı zamanda tarihi bir şehir. Hemen aşağıdaki limanı görüyorsunuz. Limanda bir sürü gemi ve hepsi yolcularını buradan alarak denize doğru, koylara doğru, mağaralara doğru güzel turlar yaptırıyorlar. Hemen aşağıda gördüğünüz, hemen aşağıda gördüğünüz limanın kenarındaki e, sekizgenimsi veya altıgenimsi yapının ismi ise Kızılkule. E, biz orayı da inşallah videosunu çekerek orayı da beraber gezmeye çalışacağız.
Alanya'yı görüyorsunuz ki Alanya böyle e, dağlık alanda kurulan bir bölge. Dağın yamacında kurulan, aslında yüz ölçümü küçük bir il, ilçe. Ama öyle güzel yerleşmiş ki insan gerçekten her gelişinde buraya bir kez daha hayran oluyor. Şimdi Alanya Kalesi'ne doğru ilerliyoruz. Bakalım Alanya Kalesi'nde neler göreceğiz. Evet sevgili dostlar, Alanya Kalesi'ne geldik. Şimdi Alanya Kalesi'nin içerisine doğru gidiyoruz. Biraz yürüyeceğiz. Sonra yukarıdan aşağıya Alanya'yı izleyeceğiz. Bakın Alanya Kalesi'nin giriş kapılarındayız şu an. Biraz önce içeriye Kültür Bakanlığı'nın e, biletleme işleminden geçtik. Buraya giriş, eğer müze kartınız yoksa otuz T L. Müze kartınız varsa girebiliyorsunuz. Ayrıca öğretmen arkadaşlarım, müze kartı geçen yerlerin tamamını da biliyorsunuz ücretsiz. O yüzden sizleri Alanya'ya geldiğiniz zaman bu kaleye gelmeye tavsiye ediyorum. Evet, kalenin içine girdikten hemen sonra her bölgede sizi böyle tarihi eserler karşılıyor. Buralar koruma altında, siz de tahmin edersiniz. Şuna çok sevindim. Burası ciddi anlamda koruma altına alınmış bir bölge. Ben bundan on yıl önce geldiğim zaman buralar yıkık dökük virane şeklindeydi. Şimdi çok daha düzenli hale gelmiş. Bakın yürüyüş yolları. Şöyle kameramı yavaş yavaş yan tarafa doğru çevirdiğim zaman kale içerisinde zamanında kullanılmış bir sürü tarihi bina görüyorsunuz. Burası hakkında kısaca bilgi verecek olursak, şu an deniz seviyesinden yaklaşık olarak iki yüz elli metre yukarıdayız. Ve burası Sultan birinci Alaaddin Keykubat tarafından Alaiye fethedildiği zaman şehrin korunması amaçlı yapılmış olan bir kale. Tabi burasının ismi çok yıllar sonra bin dokuz yüzlü yıllarda Alanya olarak değiştirilmiş. Şu an eski ismiyle Alaiye, yeni ismiyle Alanya Kalesi'ndeyiz. Hemen karşımızda bir sarnıç var. Biraz ileride tabi biliyorsunuz her kalenin içerisinde insanların ibadet ihtiyacını karşılayan yerler de bulunmakta. Ve o yüzden yapılmış yerler de var. Evet. Tarihi eserlerin yanından adım adım yürümeye devam ediyoruz. Tam karşıda bu surların olduğu bölgede yerli ve yabancı turistler var. Oradan Alanya'nın çok güzel bir manzarası var. Biz de o manzaranın bulunduğu bölgeye ulaşmaya çalışacağız.
Şu an Alanya Kalesi'nin en zirve noktasındayız. Bu zirve noktayı belki de en iyi anlatan görüntülerden bir tanesi burası. Hemen aşağıda kayalıklar var. Bizim çocukluğumuzda, okulumuzda öğretmenimiz bizi buraya getirdiği zaman şöyle bir şey hatırlıyorum. Bir efsaneden bahsederler. Buradan aşağıya taş attığınız zaman rahatlıkla sanki aşağıda denize düşecekmiş gibi böyle bir görüntü hissedersiniz. Ama nasıl taşı ne kadar hızlı atarsanız atın, o taş denize bir türlü düşmezmiş diye anlatılır. Bu niye anlatılır hala bilmem tabii ki. Şu an sanki böyle öyle bir uçurumdayız ki şu an. Elinizde taşı aşağıya atsanız rahatlıkla, rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Ulaştırabileceğinizi düşünüyorum. Evet. Şu an kalenin surlarının hemen yanındayız ve karşımızda Alanya'nın bir diğer tarafı, Alanya'nın batı tarafı. Az önce Alanya'nın doğu tarafını görmüştük. Şimdi burası da batı tarafı. Şu an hemen aşağıda gördüğünüz çok uzun bir plaj var. O plajda Alanya denilince akla gelen ilk plaj belki orası. İsmini söyleyelim. Bir gün yolunuz düşerse belki uğramayı düşünürsünüz. Orası Kleopatra plajı. Alanya'da gezilecek yer dediğiniz zaman aklınıza gelecek ilk yerlerden bir tanesi, karşınıza çıkacak ilk yerlerden bir tanesi de orası. Bakın ne kadar yukarıdayız denizden ve Alanya'ya yukarıdan kuş bakışı bakıyoruz. Evet, kalenin içerisinden yürürken bu tarihi eserler yıllar önce hangi olaylara gebe oldu, buralarda neler yaşandı, insan gerçekten bir daha hayret ediyor. Şu an bulunduğumuz yer, tekrar edelim, Alanya Kalesi, Alanya'nın en simge gezme yerlerinden bir tanesi. Bakın şu an yüksek bir seyir terasına çıktık. Bu seyir terasının kenar kısmı da tarihi surlardan oluşuyor. Tarihi surlara şöyle yakından bir baktığımızda iki taşın arasından aşağı doğru yavaş yavaş baktığınızda o Alanya'nın nefis manzarasını, güzel manzarasını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Aşağıda yine gemiler, yatlar ve oradan insanların suya atlayarak güzel koylarda rahatlıkla yüzdüğünü görebilirsiniz. Bir taraftan şöyle kameramızı yukarıya doğru kaldırdığımızda burada da Alanya'nın o geniş manzarası tam da karşımıza çıkıyor.
Alanya tabii ki nüfusu resmi olarak üç yüz yirmi bin, üç yüz elli bin civarında nüfusu olan bir ilçe, merkez nüfusu. Birçok şehirden büyük bir ilçeden bahsediyoruz. Antalya yolunuz düştüğü zaman Alanya'yı mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, Alanya'daki Alanya Kalesi videomuzu burada sonlandırıyorum. Güzel bir manzara eşliğinde. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Güzel günleriniz olsun. Bu güzel günleriniz bol seyahatli olsun.